Mehmet. Mehmet. Ökkeş Usta. Hele gel şu yağ çubuğunu çek, buhar kesti mi kesmedi mi? Arabanın sesi gerçekten değişti.
Bir gaz versinler bakayım.
Hafif bir gaz ver oğlum hele şuna. Ökkeş Usta sen de şu yağ çubuğunu bak, buharı kesti mi kesmedi mi? Boşuna debel altına girmeye ha.
O masayı arabanın
Gram buhar yok.
Allah Allah. Bu nasıl mal lan?
Normal şartlar güzel arabanın.
Ha, şu anda buhar vermesi lazım.
Tabii ki az önce çektiğimizde buhar atıyordu buhar.
He canım.
Hiç yani hiç buhar yok.
Vallahi halal olsun. Gram buhar kalmadı. Ma Bakalım Ahmet.
Araba, arabanın harareti şu an doksan olmasına rağmen.
He doksan.
Eleme motoru ya. Helal olsun.
Vallahi halal olsun. Ha buyur. Yalanımız saklımız var mı ha? Bal göz önünde.
Yani şu an performans yerini buldu değil mi?
Yerini buldu ha. Baksana motorda sarsıntı da kalmadı.
Son.
Hatta titreşim de kalmadı değil mi Ökkeş Usta?
Aynen yok.
Ses yapmasın. Son açıklamayı ustamızdan alalım.
Abi gerçekten güzel bir malzeme. Yapana helal olsun. Şu an için denedik. Gayet güzel. Buhar kalmadı araçta. Daha değiştirmeden önce güzel buhar vardı araçta. Şu an için buhar muhar yok.
Aynen hem de ses.
Siz de görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Evet, ses de değişti değil mi?
Abi saat gibi motor.
Sesi değişti. Araba çok rahatladı.
Alıp alıp veriydi ya.
Evet.
Çalışması da atla.